Günaydın herkese. Elif'le tatlı tatlı park yapacağız inşallah. Elif tabii ki geri vitesi almalı. Elif bana dedi ki bugün üçüncü dersimiz, ben kendim yaparım öğretmenim dedi. Sen hiç karışma dedi. Ben de karışmıyorum. Artık öne mi gider, öndekine mi park edecek, ne yapacak bilemiyordum ben. Öyle dedi kendisi dedi. Ben onun yalancısıyım. Camın köşesine bakıyoruz. Camın köşesinde arkadaki dubayı görünce durduk. Sonra, sonra yakınlığımıza uzaklığımıza bakıyoruz. Yakınsak camın köşesi doğrudur ama uzaksak ortada görmemiz lazım. Evet, durduk. Aa, bu arada aynadan da kontrolünü sağlayabiliriz. Aynayı yere ayarlayıp tekerle, ben dubanın altına da tekeri diyorum. Onun tekeriyle bizim aracımızın tekerini eşitleyebiliriz. O şekilde de yapabiliriz. Daha sonrasında tam sağ yapıyoruz. Ortadaki aynaya bakarak gitmeye devam ediyoruz. Elif de kopya alıyor. Fark etmedim zannetme Elif. Yavaş yavaş. Parkta ve L'de ne kadar yavaş olursak o kadar iyi. Niye hızlı gidiyorsun demezler ama ya, e, pardon, niye yavaş gidiyorsun demezler ama hızlı gittiğinizde sorun olur. İkinci duba kaybolduktan sonra duruyoruz. Arkadaki duba şu an tek duba koyulmuş ama ikinci duba kaybolduktan sonra duruyoruz ve yavaş yavaş gitmeye devam ediyoruz. Çok yavaş. Aynayı ayarlayalım. Elif'ciğim görüyor musun? Ayarlayayım mı? Evet. Evet. Çok çok az daha gitsen de olur. Çok az. Tekerimiz oldu. İki tekerimiz de değdi ama bu daha iyi oldu. Gayet başarılı. Bugün Elif'le üçüncü dersimiz. İlk parkımız bugün. Üçüncü derste ilk park. Gayet başarılı. Maşallah maşallah. Herkese başarılar diliyoruz. Çıkışlarda sinyali unutmuyoruz.